Motor kaputunu tanıtacağız sizlere. Evet, motorun altında neler var burada? İlk etapta sınavda bizlere sorulan sigorta kutusu, akü, hava filtremiz, fren hidroliğimiz, motorumuz, motor yağ doldurma kapağımız ve yağ çubuğumuz. Yani Renault bunu aynı yerde kullanmış, aynı yerde yapmış. Cam suyumuz, motor suyumuz ya da radyatör su depomuz da diyebiliriz. Motor kaputunu tanıtacağız sizlere. Evet, motorun altında neler var burada? İlk etapta sınavda bizlere sorulan sigorta kutusu, akü, hava filtremiz, fren hidroliğimiz, motorumuz, motor yağ doldurma kapağımız ve yağ çubuğumuz. Yani Renault bunu aynı yerde kullanmış, aynı yerde yapmış. Cam suyumuz, motor suyumuz ya da radyatör su depomuz da diyebiliriz.